Arkadaşlar merhaba. Ben her zaman şuna inanırım. Eğer bir insan yaptığı işe inanırsa o işe dört elle sarılır ve mutlaka da başarılı olur. Sizlerin de inancını pekiştirmek adına pek alışık olmadığınız sıfır ezber ile binlerce kelime öğrenmek nasıl mümkün? Bundan bahsetmek istiyorum. İlk bilmeniz gereken şey vocabulary building dediğimiz, yani kelime hazinesi oluşturmanın yolu kesinlikle kelime ezberlemek değil, kelime öğrenmektir. Çünkü ezberlenen kelimelerin yüzde yetmişi sekseni kısa sürede unutulacaktır. Öğrenilen kelimelerin çoğu ise bir ömür sizinle kalır. Peki kelime nasıl öğrenilir derseniz size bunu açıklamadan önce bir soru sormak istiyorum. Yurt dışına giden insanlar nasıl oluyor da gayet sıradan insanlar hem o dili hem de binlerce kelimeyi çok iyi bir şekilde öğreniyorlar. Hiç düşündünüz mü? Mesela şöyle oluyor olma ihtimali nedir? Birini sokaktan çevirdiğini düşünün. Bana on tane kelime söylesene. on kelimeyi ben ezberleyeceğim. Her birini beş kez yazıp defalarca tekrarlayacağım. Kam gelmek, kam gelmek. Hatta bu kelimelerle oyunlar, kartlar yapacağım. Yurt dışına giden kişinin kelimeleri böyle öğreniyor olma ihtimali gerçekten sizce var mı? Hatta komik geliyor değil mi? Bu şekilde bir şey yapması, sokaktan çevirip bir insana bunları sorması. Arkadaşlar madem komik geliyor, neden bu şekilde biz kelime öğrenmeye çalışıyoruz? Neden elimizde kelime listeleriyle bu şekilde dolaşıyoruz? Bunu bir düşünelim. Peki gerçekte ne oluyor derseniz iki şey oluyor. Bunlardan birincisi maruz kalmak. Yani kişi gittiği ülkede oturup evinde beklemiyor sonuçta. Bir çalışma hayatı veya okul hayatı oluyor, sokaklara çıkıyor, televizyon izliyor, işte gazeteler okuyor vesaire. Veya işte insanlarla iletişim halinde sinema, tiyatro, park, bahçe fark etmez. Yani sürekli olarak o dile ve o dildeki kelimelere haliyle maruz kalıyor. Veya oradaki kurslara vesaire de gidiyor olabilir veya okuldan, okul hayatında. Bu şekilde de hem bilinçli hem de bilinç dışı öğrenme gerçekleşmekte. Yani ilgili dili ve kelimelerini maruz kalarak öğreniyorlar. Peki iki şey oluyor demiştik. İkincisi nedir? İkincisi de konuşma zorunluluğu, yani eşittir uygulama yapmak. Az önce söylediğim gibi kimse oraya evinde oturmaya gitmiyor. İnsanlar işe gider, okullara gider. İşte veya boş verin gitmeyi, normal yaşamları vardır değil mi? Bir markete gidip işte süt almak zorundasınız, ekmek almak zorundasınız, hasta oldunuz, hastaneye gitmek zorundasınız. Hepsini geçtim. İnsanlar sosyal varlıklardır. Sohbet etmek ister, muhabbet etmek ister. Haliyle de maruz kalınan o bilgileri, yani beynimizin bir şekilde bilinçli bilinçsiz öğrendiği bilgileri uygulamaya döker ve döktükçe de burada kendini mükemmelleştirmeye, dilini mükemmelleştirmeye başlar. Ne demiştik? İki maddemiz maruz kalma ve öğrenileni uygulama.
Arkadaşlar bu ikisi zaten beynimizin en temel öğrenme şekli, yaratılış biçimidir. Ana dilimizi nasıl öğrendiğimizi hatırlayın. Aynen bu şekilde anne babamızdan duymaya başlıyoruz ve duydukça öğreniyoruz. Mantık aynı, aynen bu şekilde. Peki şunu sorabilirsiniz. Hocam bunun kursla ilgisi nedir? Yoksa bizi yurt dışına mı göndereceksiniz? Tabii ki öyle bir gücüm yok. Fakat şöyle bir gücüm var. Bilim der ki arkadaşlar bir kelimeyi öğrenmek için en az dört tekrar gerekir. O da dört aralıklı tekrar. Peki kursta durum nedir? Aynen şu şekilde. Videolarla kelimeleri benden detaylıca öğrenecek ve duyacaksınız. Size vereceğim çalışma kağıtları ile kendi tekrarlarınızı yapacaksınız. Etti iki. iki adet farklı türde alıştırma sürecinden geçeceksiniz ve üçüncü ve dördüncü tekrarlarınızı yapmış olacaksınız. Yani her bir kelimeye en az dört kez maruz kalacaksınız. Peki bu kadar mı hocam? Sadece dört kere mi? Hayır. Kursa düzenli ve istikrarlı şekilde devam ederseniz, atıyorum birinci derste öğrendiğiniz kelimeler başka bir dersin kelimelerinin açıklamalarında veya kelimelerinin örneklerinde, unutmayın her şey İngilizce bu kursta. Veya işte kelimelerin alıştırmalarında, size verdiğim reading parçalarında, okuma parçalarında veya size yine verdiğim diyaloglarda defalarca kez karşınıza çıkacak. Yani kaç dört olacağını artık kendiniz dahi sayamayacaksınız. O kadar fazla karşınıza çıkacak. Ve bu sayede bir yandan yeni kelimeler öğreneceksiniz. Çünkü sürekli eğitimlerimiz devam edecek. Bir yandan da alıştırma çözdükçe, diğer eğitimleri, eğitimlere devam ettikçe öğrendiğiniz kelimeleri, daha önce öğrendiğiniz kelimeleri sürekli olarak pekiştireceksiniz. Peki uygulama kısmı ne olacak? Onu da düşündüm ve size vereceğim çalışma kağıdının altında her bir set için bakın. Size verdiğim çalışma kağıdının altında sizlere en alt kısmında bu alıştırma ve tekrar süreçlerinden geçtikten sonra kullanmanız için akıllı P D F'ler oluşturdum. Burada sizin de bu kelimeleri kullanmanızı istedim. Nasıl kullanacaksınız, ne tarz cümleler kuracaksınız veya cümle nasıl kurulur, bunların eğitimini tamamını size veriyorum. Bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Arkadaşlar sonuç olarak gerçekten emek verir ve düzenli olarak çalışırsanız az önce anlattığım sebeplerini, binlerce kelime ve türevlerini ve farklı türleri kalıcı olarak doğal yöntemlerle öğrenebileceksiniz. Ekstra kazancınız ise yapacağınız alıştırma ve uygulamalarla İngilizce seviyeniz de ister istemez yukarılara taşınacaktır. Zaten anlattıklarımı e, hatırlayın. Alıştırmalar, cümle kurmalar, bunlar istemeseniz bile İngilizcenizi yukarılara taşıyacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.